İlgili de müsaade ederseniz bir iki cümle söylemek istiyorum. Yavuz Selim Bey 2,5 yıldır hala anlayamadı Ekrem İmamoğlu'nun neler yaptığını, İstanbul'a neler kazandırdığını ve nasıl bir fayda sağladığını.
Buyurun devam edin, dinliyorum.
Sayın Belediye Başkanımız kötü bir şey söylemiyor. Diyor ki bizi taklit ediyorsunuz veya bizi izliyorsunuz veya bizi örnek alıyorsunuz. Bu ne kadar güzel bir şey. Eğer doğru yapılan bir şey varsa bunu Ekrem İmamoğlu yapıyor diye örnek almamak doğru olabilir mi? İki tane konu anlatmak istiyorum. Beylikdüzü Belediye Başkanımızın kullandığı bir slogan var. Bugüne nefes, yarına umut. Bunu millet bahçeleri için Sayın Cumhurbaşkanımız kullandı. Biz de Beylikdüzülüler olarak, Beylikdüzü Belediyesi olarak, Beylikdüzü halkı olarak gurur duyduk. Bizim ürettiğimiz bir sloganı Cumhurbaşkanı tarafından kullanılması güzel bir şey. Yine meclisinde takdirindedir ki İstanbul halkı da bunu övünerek anlatıyor. Herkes birbirini anlatıyor ve güzel bir proje. İstanbul'un çeperlerinde tarım yapılması konusu. Şu an 3,5-4 milyon fide dağıtılmış. İstanbul'un çeperlerindeki halk köylerde tarım yapıyor. Büyükşehir Belediyesi buna su yardımı, fide yardımı veya da başka yardımlarla destek oluyor ve İstanbul'un çeper ilçelerindeki halkın ekonomik olarak da katkı sağlamasını, İstanbul'a katkı sağlaması için, hane halkına katkı sağlaması için mücadele ediyor. Sonra öğreniyoruz ki Ankara'da da AK Parti hükümeti tarım politikası için bir karar alıyor. Bu 25 yılda aklına gelmeyen tarımı bugün Ekrem İmamoğlu yaptı diye aklına geliyorsa ve Ekrem İmamoğlu da çıkıp ben bunu böyle yaptım, Ankara hükümeti de bunu takip ediyor diyorsa bundan dolayı gocunacak bir şey yok. Yarın belki de biz AK Parti'nin yaptığı güzel bir şey alıp kullanacağız. Bu iyi yapılan şeyi desteklemek gerekir ki sürekli olarak bir Ekrem İmamoğlu korkusu oluşmuş. Bu devletin bir çocuğu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vatandaşı seçimle gelmiş. Yarın sandığı kurarsınız, seçimi kazanır, başka bir yere gider, kazanamaz, oturur oturduğu yerde. Ama sürekli olarak siz Ekrem İmamoğlu'nu hedef göstererek İstanbul halkını cezalandırmak istiyorsanız bu yanlıştır. Bunu gören halk yarın fark edecektir ki bu uygulama yanlış. Korktuğunuz şey başınıza gelecektir. Ankara'yı da kaybedeceksinizdir. İlla da Ekrem İmamoğlu'nun çıkıp ben adayım ya da aday değilim diye bir konuşma yapmasını beklemek doğru değildir. Halk yarın kim isterse onu seçer. Ekrem İmamoğlu'nu isterse Ekrem İmamoğlu'nu seçer.
Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı'na karşı, Cumhurbaşkanımıza karşı bir saygısızlığı, bir hakareti olmamıştır ki. Yaptığımız işleri örnek alıyor diyor. Bu ne güzel bir şey. Ben Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. İyileri görüp örnek aldığı için saygılar sunarım.
Peki.